Evet arkadaşlar, Fantastik kanala hoş geldiniz. Bugün Six-Guns'un ikinci bölümünü oynayacağız. Oyun aslında çok güzel bir oyun. Yüklenmesi böyle 1 saat 2 saat sürüyor. Bayağı da yer kaplıyor. 762 megabayt kaplıyor. Ama yine de yani çok güzel bir oyun. Ben bu oyun hilesiz oynuyorum. Bazı hileli oynuyor. Bir tane video izledim de hileli oynuyor adam. Şöyle bir şey. Her şeyi alabiliyor istediği zaman. Ama hiç hoşuma gitmiyor benim. Ben her zaman hilesiz oynuyorum çünkü. Bir kere savaş yapmıştım zombilerle. Tabii o başkaydı. Bu daha çok para verecek. Yükseldikçe yükseliyor görevin parası zaten. Aynı şeyler oluyor ama yükseldikçe görevin parası yükseliyor. Geliyorlar. Bu da acayip bir şey, yeni gördüm. İlk önce onu öldürmeye çalışacağım. Uuu, uçtu. Ha, ben bunu normalde yerden gelmiyor diye biliyorum. Tabii. O yüzden bir acayip şey geldi. Acayip gibi gözüktü. Yani. Son bir tane videom var. Bombam var. Onu da sonuncuları saklıyorum. Uuu, üste çıktı. Yukarıya çıkabilen neredeyse ilk şey oluyor bu. Yukarıya çıkıp yani beni öldürebilen anlamında. Yere düşürdüm zaten onu da şimdi. Herhalde daha fazla yok. Ben aşağı iniyorum. Acaba kaç kişiler? Uuu, bayağı varmış. Kesinlikle bunu atmam lazımmış yani. Uuu, birkaç tanesini öldürdüm, bir de kendimi öldürdüm. Öyle bir şey oldu şimdi. Evet. Biz ikinci rounddayız şimdi. Orada bir yazıyor ama aslında ikinci rounddayız. Uuu. Her yer bunlarla dolu.
Bilgisayara yüklerseniz bu arada bu oyunu daha az yer kaplıyor. Bilgisayarın gigabaytı fazla olduğu için daha az yer kaplıyor. Ben tablete indirdim. 762 megabayt kapladı. Bayağı bir çok bir şey yani bu da. Yani hile yapan adam var demiştim. O adam da böyle neredeyse her şey var, öyle diyebilirim. Milyonlarca şey almış kendine böyle. Milyonlarca böyle şey var. Milyonlarca parası var. Uuu. Başka yok mu ya? Ya başka da varmış şu anda. 3 kişiler. Ama öbürleri zombi, onu tam anlamadım. Herhalde öbürleri zombi. Altıma gizlendiler çünkü. Evet, zombiymiş o öbür ikisi. Acaba beşli silahımı mı alsaydım diye düşünüyorum ama onun mermisi de çok pahalı. Vay be, ilk defa bu merdivenden yukarı çıkabilen bir zombi oldu. Evet, tam ilk defa, doğru. Evet, ilk oldu bu. Bu ilk oldu yani. Tamı tamına ilk. Ben de öyle biliyorum zaten. Ben bu oyunu kaç kere oynadım. Ama böyle bir şey görmedim. Öyle diyeyim şimdi. Bunlar neymiş ki? Bir gelemediler. Ha, şu şeylerin aynısı gene 2 tane. 3 taneymiş pardon. Pardon, 3 tane de değilmiş. Bayağı varmış burada. Bu bayağı da can götürüyorlar. Bir ileri bir geri, kafam karıştı harbiden. Uf. Feciler. Feci bomba atıyorlar sanki bana. Öyle bir şey. Bunlar sanki daha bir güçlü gibi bir şey oldu. Bari bir tanesini öldürmüş olayım. Şunu geçecek de. Uuu, üstüme çıktı. Bak, İlk defa böyle şeyler oluyor. Çok daha fazla para veriyor diye acaba zorlaştırdılar mı?
Evet, son bir tane kaldı. Onu şu anda göremiyorum. Ha, buradaymış. Onu öldürmemiz kolay olacak. Tam yerde sıkışmış. Aslında kuru kafa gösteriyor kırmızı. Ama pek de şey bir şey değilmiş yani. Pek güçlü bir şey değilmiş. Ölüyor. Öyle kuru kafalar bazı ölmüyor çünkü de. Ben o yüzden bunları ölmez sanıyorum. Ya vurulmuyor buradan da ama. Ben niye ölmüyor diyorum kaç saattir. Vurulmuyormuş. Biraz yakınlaştığımız zaman da direkt tuzağa düştük. Neyse, geliyorlar başkaları şimdi. Nerede bunlar? Ha, arkamdan geliyorlar. Ama neredeler? Ha, zombiymiş bunlar. Nerede bunlar o zaman? Oo, arkadaşım yukarı çıktı. Yukarı çıktı yani. Bildiğin yukarı çıktı bu da. Duvara nasıl tırmandılar hala anlamadım. Gerçi öbür bölümümüzde duvardan hatta tam ters dönmüştü. Düz duvardan tırmanıp ters dönmüştü. Öyle duruyordu. Oo, oradan birkaç tane daha geliyor. Şuradakini öldürmesi kolay olacak diye düşünüyorum. Ama hepsi altıma doluştu. <coughs> Şimdi tam altıma kaçtı ama bu sefer. Evet, tamı tamına altıma kaçtı. Şimdi ben açıkçası biraz alta inmeye biraz korkuyorum. Çok fazla varsa. Harbiden bayağı fazlalarmış ya. Hadi al. Al bu da sana, bu sana, bu sana. Bu sana, hadi ders olsun size. Hadi eyvallah. Of. Bunlar ne yapıyordu benim bir hamlede öldürüyor hiç anlamıyorum harbiden. Tabi anlamakta haklıyım. Herhalde ellerinde şey olduğunda olabilir. Böyle keskin bıçak gibi şeyler var ellerinde. Tekme atalım. Tekme atınca hepsi yere seriliyor. Tekme çok işe yarıyor bu yüzden. Uf. Tekme atamıyorum.
Uf. Tekme atalım. Kafasından vurdum daha demin de. Kaçtılar. Görev bitti. Tam 115 lira aldık. Bak. Gece hiç hoşuma gitmiyor. Aa, buradaki ne ya? Acayip bir şey var. Sarı. O ne ki acaba? Bakıyorum da bir şey olmuyor. Neyse onu boş verelim. Ha, bu arada bir de ben videoyu bitiriyorum. Güle güle.